Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, ilk defa oynuyorum. Çok heyecanlıyım.
Herhalde bu.
Şey F NAF modu Minecraft'ta. Ne?
Flash mı çıkıyor?
Evet.
Allah'ım.
Durun la. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Sen karakterlerin adını bulamazsan bana göster, ben de derim. Sen yarısını yanlış dersin.
Biliyorum biliyorum ya.
Sen F NAF kaç, kaçı indirdin? Ben de bakayım da sana yedi kolay.
İki. İki F NAF. F NAF
Tamam tamam. Bir şöyle göster de karakterlerin adlarını da diyeyim ben.
Bir de kulak. Biliyorum zaten.
Ay,
Chica şu sarı olan mal.
Chica'nın parçalanmış halinin adı ne?
F NAF Chica Chica.
Ay, antivideo Chica işte, bilmiyorsun.
O da var mıdır?
F NAF ikide on da var. Allah'ım uçurumdan. Hani
Ya burası dolacak yer mi abi?
ne diyor?
Suyun içinde doldu.
Ay ne güzel işte, etraflarla boş. Benim madende ne işim var?
Ben köyde ya köyde yapmak istiyorum abi. Ee, burada bir şey gelmemiş.
Ay
Biliyorum yumurtalarda geliyordu. Buralara başka bir şeyler gelmiş midir diye.
ama maske gelmiş F NAF.
Ee, takamıyor.
E, envanterine koy öyle tak. Üstüne basacaksın Allah'ımın. Des.
Aa, pizza gelmiş.
Biliyorum.
Arkadaşlar. Dur bir.
Bunu hem koyabiliyorsun da.
Aa, oo.
Oğlum ne modu indirdin lan sen?
F NAF iki.
Bir dakika ben de indireceğim lan. Çok güzel.
O uygulamadan bildiğimiz. Evet, yüklediğimiz.
Deniz nereden yüklettin?
Şey hani o bildiğimiz uygulama vardı ya. Sen bana yükletmiştin. Yüklemiştin işte. O ondan.
Hangisini yüklettin?
Şimdi bak şuna bas. Şimdi. Gir odamıza bas. İşte buradan gezinirken buldum. Buldum. Oradan gezinirken buldum. Ben de oynayayım dedim.
Ama mod bende inmiyor. Şunu demek istiyorsun değil mi?
Hangisi?
Şunu.
Evet. O işte.
Ya o zaman bir koyalım ben videoyu çekiyorum.
Arkadaşlar çok değişik bir şeyler var. Arkadaşlar ben bu bütün hepsini yere atacağım, sonra gidip envanterimi alacağım arkadaşlar. A A M A ne yapacağımı bilmiyorum. Anladın mı? Yok, anlamadım dermişim.
Ben yüklettim. Hediyeler falan var. Değişik pizzalar var. Aa, Deniz şunun adı ne? Şunun.
Ne?
Şunun.
Bunun mu?
Ay o.
Bebek çıka. Yanındaki bebek balon var.
Bebek.
Sessiz ol!
Bunu var ya şu kulaklığı burada kontrol edebilirsin. Olursa olmaz.
Tamam. Tamam ver, ver, ver.
Olmadı herhalde bir kere bakalım.
Arkadaşlar dedem geldi.
Deniz.
Çok da ses geldiyse özür dilerim. Mal.
Deniz şunun adı ne? Şunun adı ne? Bunun.
Ya bebek balon bay.
Bu ya bu bebek mi? Bu J J balon boyu sevgili.
Ya tamam tamam.
Bununla oyuncak beyninin. Deniz, Deniz ne falan. Yanımda FNAF'ı bilmeyen biriyle durmak beni sinir ediyor. Kafasına kafasına vurasım geliyor.
Oha lan pizza ile ilgili. Abi pizza ile ilgili ne varsa geldi arkadaşlar. Çok iyi mod ha.
Deniz öyle diyor ya, biz de bakalım ya.
Ama bana iyi geldiyse Remzi bayılır abi buna.
Bu oyna diyelim acaba. Çok kötü ya gözüküyor ama çok güzel, eşyalar çok güzel. Hem maskesi de var ya. Aa, Deniz yeni blokta gelmişti. Bloklara bak. Ben bunun şeyini kurayım. Restorasyonunu.
Abi oyun bug'ı girdi çok fena. Abi. O sığdı hepsi envanterime değil mi? Ay lan videoyu kapacaktım.
Hepsi yok. Yarısı deldi, yarısı yok.
Yo.
Yarısı yok Deniz. Yarısı yok kanka.
Ya, tamam olmasın arkadaşlar, bunlara bakayım. E, koyulmuyor abi. Ha, maske lan bu.
O maske.
E, girmiyor.
Allah'ım giymeyi bilmiyor. Arkadaşlar e, bakın böyle bloklar gelmiş. Yeni böyle yeşil, kırmızı, başka.
Aa giydim.
Ha işte bunlar.
Abi önümü göremiyor. Remzi.
Tam bunda e,
Arkadaşlar maskeyi giyince önümü göremiyor.
öyle olmuyor. Ama bunlar bunlar var.
Pizza yere koyuluyor mu?
İlk önce ben bir eşyaları alacağım.
Hayır deniliyor.
Böyle e, eşyaları alasım var.
Aa Foxy. O radyo. Abi ben gidebilir miyim?
Şunu alacağım.
Aa bakın size hediye verdim. Karton kaydı.
Şunu, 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 şunu.
Oha. Oha.
So many pieces, so little time.
Mal, öküz, gerizekalı, mal, mal, malın, malı, salak.
Bunlar da eşya.
Ne diyorsun lan onu? Hayatta kalmaya geçince o senin bir güzel seni yapar ama öyle
Well, hello there, stranger.
öyle ondan şu anda bir şey yapmıyor. Hayatta kal ay bir şeyde olsan senin böyle öyle bir saniye demezler
I really thought you would look a lot happier to see me.
böyle ağırlık olursun yani.
Ne diyor arkadaşlar ya bize? Hadi gelsinler onları gebertirim ben bu modda.
So much more
You seem nervous. Would you like me to be your friend?
Kaput mu açtın?
Hayır. Freddy.
You seem nervous.
Aa tuvalet bile var lan.
Would you like me to be your friend?
Evet. Arkadaşlar Freddy.
Did someone invite me to a party?
Oha Freddy çok güzel şarkı söylüyor.
O kaput. Böyle sana kelime gelmedi hala.
There you are.
Bu ne?
Arkadaşlar.
You can trust me. I'm friends with everyone.
This I yearn for the days of the Kids Cove.
Ahmet Fatih. O bunu orada parçaları var.
Never again. Never, never, ever, never.
Arkadaşlar
Maybe we should try a new game now.
Not laughing anymore, eh, buddy?
ben hiç bloklarda bir şey göremedim Remzi. Harbi.
O ilk parçalı.
Just follow the sound of my voice.
Tam bunda var. Bundan sonra.
Arkadaşlar ben baktıklarımı yere atıp oradan özür.
Would you like to hear one of my copyrighted jingles?
Çok güzel.
O Puppet Machine. Ben şu anda şöyle baktım denizden geliyor ya.
I'm sorry. Am I here early?
Is there someone here who needs some extra
Eşyalar böyle güzel.
Oo, Golden Freddy arkadaşlar.
special cheering up?
Deniz ben karakterleri açtım.
You can trust me.
I can hear you.
I'm friends with everyone.
Arkadaşlar bunları koyduktan sonra şey buraya bir tane köylü koyarsam oyun ne olur?
Bug'a girer.
Evet, aynen.
Jumpscare yiyince.
Aa.
Would you like to hear one of my copyrighted
Oha.
I can hear
jingles?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
you.
Beni takip ediyor değil mi?
Sorry.
Bak.
Am I here early?
Bana bakıyor.
Nasıl yani?
Bunu da bilmiyorum.
Closer. Closer now. Just a little closer.
You can trust me. I'm friends with everyone.
I wonder if you ever get tired of dying. I wonder if you ever get tired of dying.
Arkadaşlar bunlar ne güzel şarkı söylüyor ya. Bunlar böyle şarkı çalarak çocukları kaçırmış.
Six, seven, five, three, four. Wait, where is my bee?
You seem nervous. Would you like me to be your friend?
Six, seven, five, three. Did someone invite me to what?
Arkadaşlar
Evet.
Ben
You can just me. I'm friends with everyone.
arkadaşlar kıstım azıcık sesini.
Fun Reboot.
Şöyle.
Allah'ın aşkına.
Dedem geldi, bir şey olmaz.
Aa, Remzi bak kutunun içine girdi.
Şimdi içine oyuncaklar koyabiliyorsun. Tamam.
Not laughing anymore.
Kızım.
Popit.
Buraya sobayı yakalım mı kızım?
Bunu nasıl alacağız?
Sıcak olsun bura.
Lan lambayı yere koydum ben.
Yakalım mı?
Did someone invite me to a
Yak.
Evet, bunlar mı var?
party?
Başka bir bakalım.
Invite me to a party?
Arkadaşlar böyle Remzi'nin girdiğinde bloklar da vardı. Ben hiç bloklara dikkat etmedim valla.
Did someone invite me to a
Neye bakmadım?
Karton cat adı karton. Atamazsın karton.
Bunları e, mesela buna bakmadım. Buna bakmadım.
Karton cat adı karton cat.
Var e, şimdi
Kaçamazsın karton cat.
Not laughing anymore.
e,
Abi bu siyah bir ne?
kapı alalım.
Arkadaşlar buraya bir tane, oha.
Güzel.
Uçuyor Remzi bu.
Kapat bak, hava çok sıcak.
Shadow, ay e, neydi adını unuttum bana. Bilim oyuncumda.
Maybe we should try a new game now.
Arkadaşlar şuradan bir bloklara bakalım.
Did someone
Ama ben buna bakmadım.
Abi bende bloklarda değişik bir şey gelmemiş diyecektim şu ağzıma.
invite me to a party? Isn't a good party just to die for? Five, three, four, two, one.
Tuvalet var, böyle eşyalar var.
Would you like to hear one of my copyrighted jingles?
Oha arkadaşlar. Arkadaşlar Aksay'ın ne?
Not laughing anymore, hey buddy.
Ben bütün değişik blokları alıyorum şu an arkadaşlar.
You seem nervous.
Isn't a good party just to
Would you like me to be your
Oğlum,
die for?
friend?
oğlum ben bu modda bir tane dünya oluşturun, böyle şu dediğim şeylerini falan koyun.
Sonra da videoyu kapatırsın, hayatta kalmaya açarsın.
Like Yok, kapatmayı
You won't get tired of
Şu anda bir karakterler
Would you like to hear
Ya dedim ya.
olmuyor.
one of my copyrighted jingles?
Arkadaşlar dedim videomuz az. Yok. Ama herhalde bozmaya geldi zaten.
Did someone invite me to a party?
Bebek geldiğine göre bir şey karıştıracaktır.
Değil ayıcız. Bak tuvalet. Acaba üstüne basıp yapabilir miyim?
Not laughing anymore, hey buddy.
You seem nervous.
Arkadaşlar bütün blokları aldım derken
Would you like me to be your friend?
Artık bu bozuldu arkadaşlar.
e,
Buna dokunmak yok. Bozdum ben bunu. Haydi lan.
And now you get to listen to me.
Bir dakika, bunları öldürünce böyle yerlere düşüyorlar mı ki? Yine balta alalım. Kapıda öldürelim.
Would you like to hear one of my
arkadaşlar blok abi çok değişik
Hatta dur.
copyrighted jingles?
bloklar var.
Şöyle yapalım. Hava durumu.
Ee, nasıl gündüz olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Sorry.
O yüzden meşale alıp meşale koyacağım her yere.
Did I heard you were looking for me?
Aa, gök gürültülü ve Bunları yaptım.
So here I am.
Abi blok koyuyorum, blok kırılıyor.
Ama şimdi ben bu Puppet'ı öldürsem üstüne şimşek ver bir şey çarpıp ölür mü?
You seem nervous. Would you like me to be your friend?
Arkadaşlar şimdi buraya bu değişik blokların bütün hepsini koyacağım.
Allah kahretsin, aşağı düştü. Evet, böyle mi oluyor? Düşünce.
Someone invite. I'm
Of
Evet
sorry.
of.
arkadaşlar.
Am I here early?
Öldükten sonra şimşek çarpıyor. Puppet. Yaşıyor musun? Yok, öldü.
I'm sorry.
Arkadaşlar şu an ben
E o zaman bir Freddy'yi de
I'll do
Maybe we should try a new game now.
öldürelim mesela.
Av dedem geldi
Buradan işi söndü.
Tamam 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 tamam.
ya.
Gittin kızım. Ne oldu oğlum?
Mesela e, bunu öldü desin var.
Ee, evet arkadaşlar böyle bir şey yaptım.
Baksana ne bu?
Bunu öldü desin var.
Çağırsa bir yerde.
Böyle mesela
Şu en sevdiğim en sinir bozucu balon var ve e, J J şerefsizi var.
I just love parties.
Etme kızım. Ayağına bir düşerse acıdır.
I'm sorry.
C C kim ya?
Açık olur ayağı.
C C kim abi?
Would you like to hear one of my
Babam en sevdiğim.
Ha kızım.
copyrighted jingles?
Aa sevgili kim?
Dudu Kolak Foxy e, neydi
Kovayı takacağız da işini yap. Ha, kapat onu.
Stop hiding.
lan? Golden Freddy ve
Kapat ha. Bunlar takacak mı?
This isn't fun anymore.
e, sonra
Arkadaşlar
Maybe we should
tam
böyle.
try a new game now.
bunları parçalayalım.
Heh.
Oha lan bloklar çok değişik abi.
Heh, tak kızım. Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oha, gözlerine ne oldu?
That was so much fun.
Gülle.
Arkadaşlar ben hiç onları
Ses kız.
Is there someone
sataşmayacağım.
Gülle.
Bütün
here who needs some
Bu bana
blokları deneyip direktmen
extra special cheering
ufak geldi diyor. Kocaman
ortalarına
up?
alıyor diyor bak bu.
şey koyacağım.
Çocuk bak.
Şuraya bir tane eser yapacağım.
This is going to be so much
Foxy body.
Değil mi?
fun.
Arkadaşlar oyunu bug'a sokarlar vallahi bunlar.
Maybe we should try a new game now.
Her yeri karıştırıyor bu da.
Bir dakika, acaba şu ağzıma Batman'in ve fırtı neden da mı bozuluyor?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar var.
Hello.
Başka buraya yeni bir şey gelmiş.
Aa, bozuldu lan.
Bunlar da var.
Daha demin Golden Freddy de olmadı. Şimdi deneyelim.
Dandan kızım dandan.
Is there someone here who needs some extra
Dandan kızım dandan. <laughs>
Arkadaşlar ben
special cheering up?
Oha, Golden Freddy şey yapıyor.
buralarda değişik şeyler bulmaya çalışıyorum. Ne yapıyor?
Cannot love you, hey buddy.
Öl artık öl. E oğlum Foxy de yattı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Acaba bu şerefsiz C C
Is there someone
bunlar var.
yapacak mı?
here who needs some extra
Someone invite.
Kapıyı denemedim ben.
special cheering up?
E arkadaşlar bir, ben yarısını denememişim.
Not so
Aa, bozuldu lan.
You can trust me. I'm friends
Oğlum
Hepsi geldi bak.
with everyone.
ne biçim bozuluşu var?
Bunlar.
Korktum lan. Balon boyda mı böyle bozuluyor?
Just love parties.
Arkadaşlar benim anladığım çok varmış lan.
Hiding. This isn't
Maybe we should try
Bunu
Dur lan
a new
almamıştım.
şerefsiz.
game now.
Bunu almamıştım. Bunu.
Babaannem lan ben senin. Oğlum çok korkutucu bozuluyor lan bunlar.
I'm sorry. Here early?
Evet arkadaşlar bunları bir aldım, bunu bir koyayım. Aa bu güzelmiş arkadaşlar bakın.
Oğlum bak. Mitamoni. Ay lan Shadow Bunny. Oğlum babanı s**tı bak.
Would you like to hear one of my copyrighted jingles?
Yüzüme bak. Eline balta verebilir miyim? Baga soktum lan.
Arkadaşlar.
Haydi lan.
Öf. Arkadaşlar bir tane
Oğlum Deniz ağzı bitecek bunun. Ver ağzı. Bir şey düştü, ver şunu.
beş düştü tamam.
I'm sorry.
Abi benimki beşe düştü benimki de şimdi.
Am I?
Of, daha deminden beri daha zor oldu. Bana ne ya?
Gitme kızım gel.
Evet arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu Molly'nin bir tane maketiymiş.
Git babam bunu yakayım şimdi fırın gibi olacak bu.
Gerçeğini arıyorum.
Would you like to hear one of my copyrighted jingles?
Maketleri de almış.
Bu kapıyı da denedikten sonra arkadaşlar videoyu kapayacağım.
Evet tamam, bu gerçeği. Bu ha, bunu arıyorum aslında.
Someone here who needs some extra
Gerçeği derdim.
Oha geçiliyor.
special cheering up?
Tatlı kızım söyle.
Arkadaşlar şimdi bir tane köylü koyacağım.
Dedesi yaktım. Bakın üşümeyeceğiz de.
Bak e, Deniz oyundan bak çok hata yapıyor da sonra bitiririz.
That was so
Biliyorum zaten o yüzden. Nasıl oyunu bug'a sokacaklarını belki de birileri bilmiyordur.
Hop hop öl öl.
playtime.
Oğlum bunlar çok korkutucu bozuluyor.
You can trust me. I'm friends with everyone.
Evet arkadaşlar köylüyü aldım. Şimdi bunu koyduğum an oyun bak.
Şurada lan ben seni seviyorum.
That was so much.
Abi ben
İsmini yazdı. Golden Freddy ismini yazıp.
Someone here who needs some extra special cheering up.
Arkadaşlar ne oldu?
Oğlum çok güzel lan. Çıkarı da bunu öldürürüm.
Arkadaşlar Remzi
Ben ne dedim?
beni hayatta kalmaya soktular. Hayatta kalmaya soktular arkadaşlar.
Oğlum ben başka bakmadığım bir şey var mı? Buna da baktım. Buna zaten baktım.
Oha. Oha. Abi bir saniye dayanayım bari la.
Şeker, şeker lan kızım.
Başka bakmadığım bir şey var. Aa, bu kapıyı görmedim.
Arkadaşlar.
Lan çıkanın da... Aa tamam çıkar çıkar çıkar.
Çık ya. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık olsun.
Tamam çıkarı da tam şunu öldürürsem.
Görüşmek üzere.
Hayır dur çıkar çıkar.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Abisi.